Ise hem de
Günaydın efendim. Herkese merhabalar diyorum. Böyle enerjiyim.
gelin dünyanın en büyük açık hava galerisinin önemli birkaç eserini birlikte
Hava güzel. Evet, sıcak bakın. Kapıya tül astım da sinek falan girmesin, akrep bir şey girmesin diye.
Jens Helge Dahmen'den Pneumo Humanoidem,
Sofram da güzel.
Dimitri Vrubel'den Andrei Şnurov'a teşekkürler.
Böyle çikolatalarım da var. Reklam olmasın, adını şey yapmayayım da.
Henry Schmidt'ten Karmaşık
Aa, akşam misafirimiz çoktu.
Jamie Reich'ten Winston
Komşularımız getirmiş sağ olsunlar.
Ernst Schwetz'ten İhanetin Direnci,
Bakın. Böyle kapli, şekilli.
Alexei Karel'den Uluslararası Duvar ve Rosemary Schnitzler'den Yetişkin.
Şu kapliyi yiyeceğim. Şunu yiyeyim değil mi? Çay demledim. Kurabiyem var. Akşam misafirlere yapmıştım. Kaldı. 2 tepsi yaptım. Fındık var. Yomra fındık, Giresun fındığı. Fındığı çok çeşidi oluyor değil mi? Yomra, damat fındık, kara fındık. Bolu'da falan, Düzce'de çok olur. Çok toplardık. Ağustos'un 5'i gibi başlardık. Eylül'ün ortasına kadar giderdi. Şimdi yemeye ne kadar bilmiyorum. 700-800 olmuştur fındık yemiyesi. Vallahi traktöre binerdik. Tenekeleri alırdık, kovaları alır. Ay o bayırlar çok zordu. Evet. Böyle iri fındık olurdu. Damat fındığı derdik. Bilmiyorum, biliyorsunuz mu? Ah. Bakın kapıda da Murat'la benim resmim var bak. İşte kapıyı astım oraya. Orada güzel oldu. Evet. Mantıklı. Ay, çay koyacağım vallahi. Daha yeni çay içiyorum. Azıcık sabah bir şeyler yemişti. Ay, çay da ne güzel olmuş. Ha. Siz neler yapıyorsunuz? Kahvaltı yaptınız mı? Saat kaç? 9.30. Sabah 6'da kalktım. Ya. Ay nasıl esiyor? Ara ara esiyor bak. Tülden belli. Ya. Ay tarçın da attım azıcık. Karanfil attım çaya. Çok güzel olmuş. Elime sağlık. Hani nerede yağlık? Ay çok komik.
Şu kabloları buradan gizleyeyim de nasıl yapacağım bilmiyorum. Çok görünüyor ya. Ben de akşam fark ettim.
Thank you very much for this opinion here.
Şuraya bak. Bunları bir çözüm bulacağım da nasıl bir şey olur bilmiyorum.
Thank you so much for And
Yorumlarda yazabilirsiniz.
we have a beautiful piano here, and we just played It's Not Mine. Man. <laughs> Thank you very much. <laughs>
Ay yağ suyu vardı. Bir bakayım kaynadı mı?
How was it?
Bu da tüp, küçük tüp. Tamam. Ay bir bakayım. Ay gargalara bak. Saksağanlar nasıl uçuyorlar. Bakayım o yağ suyu kaynamış mı? Var kaynamış vallahi. Bunların yalını yapayım ben. Bidon neredeydi? Kovayı buraya koydum be. İçeri mi aldım acaba? Ay. Yağlarını yapayım. Ay başınız döndü, dur. Tamam. Bir kase. İkinci kase. Tamam. Ay küçük küçük küçük. Tamam. Bu da mama. Köpek mamasıymış. Geçen tarımdan geldiler. İlaçlama yaptılar da. Köpekleri, kedileri çok sevdiler. Vallahi verdiler. Ya korkudan verdiler. Köpekler sardı etraflarına. Ya da bilmiyorum, verdiler sağ olsunlar. Sağ olun, var olun. Ay. Bunları da karıştır. Karıştır, karıştır. İyice karıştır, tamam. Ay, çayım da soğudu. Çay koydum da geldim ha. Neyse. Köze koymuştum zaten. Şimdi şey olur. Bardağı doldurdum ya. Gördünüz ya. Tamam.
Yeter. Tamam. Akşama davardan geldim. Yerler hepsi gitti davara. Dördü de gitti. Ayna çatlamış. Duvarda asılı duruyor orada. Ay nedense buraya gelince böyle bir şair, böyle bir şey oluyor. Niye bilmiyorum. Söğüt ağacı, ayna, çeşme, soğan çuvalı. Ay neyse boş ver.
I actually did. I studied actually all of them. Yes, from in the
Bu da hep buraya giriyor. Kaç gündür burada. Baksana küçücük yer, kümes kadar. Bizim değil bu. Ayağı topal. Kurtlanmış bir de. Çık dışarı çık. Çıkarıyorum bir daha içeri giriyor. Burada patin yavruları var da görebilir miyiz? Pesi. Hani nerede yavruların, nerede? He? Gel bulalım gel. Bak yavrunun biri orada bak. Gel pis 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 pis. Gel. Gel süt vereceğim gel.
Bunlar da kelle peynirlerim. Kıracağım, tuzlayacağım. Sen niye gitmedin davara? Ha? Bak nasıl umursamaz bakıyor. Niye gitmedin davara? Niye gitmedin? Bay bay.